Erkek nedeniyle kaynaklanan, erkekten kaynaklanan kısırlık olgularında hiç kuşkusuz nedene yönelik tedavi en temel ilke olmalıdır. Ancak buna yardımcı olacak bazı ek tedbirlerin de alınması da fayda var. Bunlar antioksidandan zengin beslenme tarzı, fazla kilolardan kurtulunması, özellikle beslenme tarzına dikkat edilmesi, fazla yağlı kızartmalardan kaçınılması, meyve sebze ağırlıklı ve vitaminlerden zengin gıdalar alınması, protein kaynağı olarak kırmızı et yerine balık ya da baklagillerin tercih edilmesi beslenme bakımından yapacağımız ek tedbirlerdir. Su alımına dikkat etme, uykuya özen göstermemiz. Ayrıyeten kronik hastalıklar da kısırlık nedeni olabilir. Sperm sağlığını, testislerin çalışmasını bozabilir. Bu yönde muayeneden geçirmesi, check-up yapılması, karaciğer, böbrek ya da akciğerlere ait ilave bir hastalık var mıdır? Bunun araştırılması da fayda var. Farkında olmadan ürik asidin yükselmesi, gut hastalığı testislerde ürik asit birikimine yol açarak sperm üretimini bozabilir. Enfeksiyon durumu var mıdır? Buna dikkat etmeli. Dikkat etmediğimiz diş çürüklerinde, diş kökünde biriken mikroorganizmaların kan ya da lenf yoluyla testislere gitmesi sperm sağlığını bozabilir. Sigara ve aşırı alkol tüketiminden kaçınılması temeldir. Çalıştığımız iş yerindeki çevresel faktörler, zararlı toksikanlar, telefon, cep telefonları, özellikle ön cepte taşıdığımız cep telefonları, diz üstündeki bilgisayarlar gibi testislerde ısıyı arttıracak faktörlerden de kaçınılması bizim tedaviye ek olarak yapacağımız, alacağımız tedbirlerdir.